Arkadaşlar herkese merhaba. Sevgili arkadaşlar, bugün Türk Dili Edebiyatı 1, birinci tema ve konumuz arkadaşlar metin, metin türleri ve deneme yazısı. Bu konularla ilgili çıkmış sorulardan oluşturduğumuz testi beraberce çözeceğiz arkadaşlar. Evet, son derece büyük. Bu özellikler aşağıdaki türlerin hangisine aittir diyor. Demek ki yukarıda özellikler var. Bakalım. En önemli özelliği alanında uzman kişilerce yazılmış olmasıdır. Bakın bu önemli. Uzman kişilerce yazılma. Ve ikincisi, ortaya konan düşünce sağlam kaynaklarla desteklenerek kanıtlanmaya çalışılır. Bir kanıtlamaya çalışma var ve sağlam kaynaklar gösterme var. Ve bu türün doğup gelişmesi gazete ile birlikte gerçekleşmiştir. Evet arkadaşlar, gazete çerçevesinde gelişen öğretici türlerden biri var karşımızda ve ben aşağıdakilere bakıyorum. Kanıtlamaya dayandığı için, belgeye dayandığı için ve konunun, alanın uzmanı kişilerce yazıldığı için hemen makaleyi işaretliyorum. Arkadaşlar makale ve makale türlerini daha önce anlatmıştık. Özellikle bilimsel makaleler ya da felsefi makaleler gibi ki hangi alanda olursa olsun arkadaşlar, yani siyasal, ekonomik vesaire bir konuda da olabilir. Mutlaka arkadaşlar belgeye dayalı ve konunun uzmanı kişilerce yazılır. Geçiyorum ikinci soruya. Bu parça aşağıdaki öğretici metinlerin hangisinden alınmış olabilir? Batı'da şiir hem bir yetenek hem de sabırlı bir bilgi işi olarak anlatıla gelmiştir. Bazı edebi anlayışlar daha çok ilhama, bazıları daha çok zeka gücüne önem vermişlerse de şair hepsinde bilen, arayan, bulan, hele dilin doğrusu yanlışı kendinden sorulan adamdır. Batı'daki sanatkarların en şuurlusu işini bile bile yapan, en şuurlusu işini en bile bile yapan, tesadüfe en az pay bırakan şairdir diyebilirim. Bu parça aşağıdaki öğretici metin türlerinden hangisinden alınmıştır demiştik. Arkadaşlar burada dikkat edilirse aslında oldukça kişisel bir fikir belirtme var ve kanıt gösterme yok. Kanıt gösterme falan olsaydı belki makaleden bahsedebilirdik ama böyle bir durum yok. Belgeye dayanma da yok. İşte bu nedenle arkadaşlar öğretici bir tür olarak deneme burada karşımıza çıkıyor. Daha çok kişisel görüş bildirmeye dayalı. Ve geçiyorum 3'e. Hangisinin türü deneme değildir? Arkadaşlar tam bir ezber tarzı soru diyeceğim ama bu ezber olayını aşmak için tabii ki az buçuk eserleri ve yazarları bir tanımak, kafada şöyle bir şeyler oluşması gerekiyor. Arkadaşlar Nurullah Ataç'ın Karalama